Babasına oda ayırdı, makam arabaları ayırdı ve iddiaya göre ailesi Merkez Bankası'na gelirken özel protokollerle karşılandı. Bu da yetmedi. Babası koridorlarda ta Amerikalardan sizi kurtarmaya geldik buralara diyerek insanlara parmak sallamaya başladı. Toplantılar yaptı. Beğenmediği personeli odasına çağırdı, azarladı ve işten attı. Servisini beğenmediği garsonları da tokatladı. İddialar böyle.
Ekonomist Evren Devrim Zelyut ve İYİ Parti Balıkesir Milletvekili Turhan Çömez bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Şimdi ekonomiyle siyasetin çakıştığı bir noktadayız. Merkez Bankası'nda gerçekleşen olaylar veya iddialar da diyebiliriz. Hakikaten son derece çarpıcı. Turhan Çömez'le başlamak istiyorum. Siz dün bazı paylaşımlarda bulunduğunuz sosyal medya hesabınızdan Gaye Erkan'dan bir randevu talep ettiğinizi belirttiniz. Bizim duyduğumuz ya da duymadığımız hangi konular konuşuluyor? Yeni gelişmeler var mıdır? Merkez Bankası'nda ne oluyor?
Aslında Türkiye'de ne oluyorsa Merkez Bankası'nda da o oluyor. Maalesef Merkez Bankası Türkiye'nin küçük bir fotoğrafı ya da göstergesi haline geldi. Tabii Erdoğan yirmi bir yıllık bu ucube sistemi Türkiye'ye yerleştirdi. Bu absürt anlayışı, bu tek adam rejimini yerleştirdi. Ama aynı zamanda maalesef kurumlarda da küçük Erdoğancıklar türemeye başladı. Erdoğan sarayda ne yapıyorsa onun uzantısı olan kurumlarda da aynı şeyler oluyor. Dolayısıyla Merkez Bankası'nda yaşanan şey bana göre sarayda yaşanan şatafatın e, ve uygulama modelinin küçük bir göstergesi. Tabii e, hatırlayacaksınız Gaye e, Erkan'ın Amerika'da bir bankayla ilgili soruşturmasının olduğu gündeme düşmüştü. Bir bankayı e, usulsüz bir şekilde zarara uğrattığına dair, hatta dolandırdığına dair bir takım iddialar vardı. Bunlar iddia seviyesindeydi. O dönemde bizim itirazlarımız oldu. Fakat e, Amerika'dan geldiği için, Maliye Bakanı da İngiltere'den geldiği için, dünyaya şirin görünmek için onu Merkez Bankası'nın başına getirip oturttular. Tabii Amerika'daki kültürü buraya taşımak yerine e, saraydaki kültürü Merkez Bankası'na taşıdığı ortaya çıktı. Kendisi bir aydır ortada yok. Bana Merkez Bankası'ndan gelen bilgilere göre yirmi beşinde e, buradan ayrılmış ve yanında korumalarıyla beraber Amerika'ya gitmiş. Bir Merkez Bankası'nın e, başkanının bir ay kendi ülkesinde olmayışı ve e, işinin başında olmayışı ne anlama gelir? Bunu e, sizler takdir edersiniz, sizler değerlendirirsiniz. Tabii uygulama modelinin de çok yanlış olduğuna dair çok ciddi bilgiler geldi. Ben o paylaşımları yaptıktan sonra ilginçtir, kurum içerisinden çok önemli bilgiler akmaya başladı. Kurum çalışanları çok önemli enformasyonları paylaşmaya başladılar. Hakikaten Türkiye'nin hiç hak etmediği, e, Türkiye'nin kabul etmesinin mümkün olmadığı manzaralar. Birincisi ailesi maalesef yerleşmiş Merkez Bankası Başkanlığı'na. Babasının altına özel Makam araçları verilmiş. Merkez Bankası Başkanlığı'na gelirken kendisi özel protokollerle ağırlanıyor. Yine başkanlık katında babasına bir makam odası tahsis edilmiş. Bu makam odasında e, emirler yağdırıyor sağa sola, talimatlar veriyor, atamalar yapıyor, beğenmediklerini tasfiye ediyor, işten atıyor. E, malum medyanın gündemine düştüğü bir hanımefendi e, bir iş talebi ya da bir e, saat ayarlaması sebebiyle itiraz ettiği için görevden e, atıldı. E, öte yandan bir başka servis memuru tokatlanmış babası tarafından. Çocuğu için akıl almaz bir şekilde ayrı bir oda yapılmış Merkez Bankası'nda. İnanılır gibi değil bunlar. Hatta öyle vahim şeyler söylediler ki e, çocuğu Merkez Bankası'nın bahçesine çıkarken üç dört e, koruma ile birlikte çıkıyor. Bahçeye hiçbir e, çalışanın çıkmasına izin verilmiyor. İşte e, bu, bu kişiler çocuğu her şekilde koruma altına alıyorlar falan. Bunlar hakikaten absürt, saçma sapan, olmaması gereken sürreel bir durum. Ama bu manzarayı Türkiye'ye armağan eden, Türkiye'ye reva gören Erdoğan'ın ta kendisidir. Sarayda ne yapıyorsa ürettiği ve türettiği küçük Erdoğancıklar aynı şeyi yapmaya başladılar. Ha Merkez Bankası öyle de diğerleri farklı mı? Elbette değil. Diğer yerlerde de aynı şeyler var. Bakın ben bir yerel siyaset yapıyorum. Balıkesir'de siyaset yapıyorum. Özellikle Balıkesir'den örnek vermeyeceğim ama Türkiye'nin neresine giderseniz gidin, valilerin artık vali gibi değil, Erdoğan'ın il başkanı gibi davrandığına tanık oluyorsunuz. Devletin bürokratları ne yazık ki parti binalarında toplantı yapar hale gelmişler. Devlet kurumları ayaklar altına alınmış. Yıllardır söylüyoruz, tek adam rejiminin altında bu ülke yönetilmiyor ve savruluyor. Devlet kurumları bütün itibarını kaybetti. Tabii Merkez Bankası'nda yaşanan bir başka şey daha var. Kurum içerisinde çok ciddi bir çatışma var. Yani kurumda mevcut başkanın alternatifleriyle mevcut başkan arasında ciddi bir gerginlik ve çatışma var. Bu bilgiler ondan sonra ortaya çıktı. Yoksa kurum diğerleri gibi tamamen e, A K P'nin hegemon baskısı ve kültürü altında olmuş olsa bunlar yaşanmazdı. Ve muhtemelen bu çatışmanın temel sebebi bu. Tabii bir önemli kurumun, yani dünyanın e, gözleri önünde ve dünyanın takip ettiği bir kurumun içerisinde yaşanan bu saltanat, efendim buradaki çatışma, buradaki absürt uygulama, bunun gerçekten Türk ekonomisine ne kadar büyük faturasının olduğunu Rıza Bey zaten söyleyecektir. Bizden çok daha iyi takdir edecektir. Öte yandan son bir şey daha söyleyeceğim. Bu yaşanan manzara büyük bir güvensizliktir. Yani kuruma karşı güvensizliktir.
Görevden alınabilir mi?
Paranın başının alınması lazım.
Hemen e, vaktimizde.
Derhal söylüyorum, net bir şekilde görevden alınması lazım.
Peki şimdi buradaki iddialar büyük. Ee, Evren Devrim Zelyut'a e, dönmek istiyorum. Gaye Erkan görevden alınabilir mi? Bu kaldığımız yerden devam edelim. Amerika Birleşik Devletleri ziyareti niye bu kadar uzun sürdü? Ee, orada ne yapıyor tek başına merak ediyoruz. Ee, bu iddialar çok büyük. Bir de diyordu ki hatırlayacaksınız. E, e, önünde milyarlarca dolarlık yatırım mektubu olduğunu söylüyordu. Ne oldu o yatırımlar? Ee, Evren Devrim Zelyut'a sormak istiyorum.
Şimdi evvela şunu söylemek istiyorum. Ben Turhan Bey'le aynı yayında olmak benim için çok büyük bir onur. Hatta bir şey vardır.
Benim için de onur Evren Bey. Sağ olunuz.
Tanrı Sodom'u bağışlamak için İbrahim'e sormuş, demiş ki bana üç tane doğru adam gönder. Eğer Türkiye için sorulsaydı o üç adamdan biri Turhan Çömez olurdu. Çok seviyoruz kendisini, sayın vekilimizi.
Büyük bir sorumluluk yüklediniz omuzlarıma.
E bir de bir de Rıza Bey dedi, babamla karıştırdı.
Sağ olun. Umarım layık oluruz.
Bu da benim için büyük bir onur.
Özür dilerim. Bağışlayın.
<laughs>
Ya, <laughs> Rıza Bey'i çok seviyoruz ama o kadar alışkınım ki ağzımdan onun adı çıktı. Bağışlayın lütfen, olur mu?
Evet, evet, evet. Ailecek sizi seviyoruz, çok seviyoruz.
Ne mutlu sizleri K R T ekranlarında buluşturabilmek.
Şimdi tabii sayın vekilimizin açıklamaları Alev Hanım beni çok üzdü. Gerçekten üzdü. Yani neden üzdü biliyor musunuz? Hani şimdi Merkez Bankası Başkanı dediğiniz işte Telekom'un başkanı, işte Turkcell'in başkanı, Hava Yolları'nın genel müdürü değil. Tabii onlar da çok önemli stratejik makamlar ama an itibariyle ülkenin geçtiği çok büyük bir sıkıntı var. Ateşten bir gömlek giymiş durumdayız. Kuru tutmak için akla karayı seçiyoruz. Zaten yıllardır rezervlerimiz yakılmış. Son derece kötü bir anlayış Türkiye'yi adeta uçurumun kenarına getirmiş. Bütün kredilerini tüketmiş durumda, sona gelmiş durumdayız. Ve Şimşek Erkan ikilisi tam bu noktada bir şekilde hani enflasyonun gerçekten bir Arjantin gibi, Venezuela olmaması gibi kalıcı bir hiperenflasyona girmemesi için dış sermaye temini amaçlı kısa vadede nasıl durumu kurtarırızın bir stratejisi olarak gelmiş insanlar. Yoksa bu insanların yapısal reformlar yaparak tarımı, sanayiyi düzeltip Türkiye'deki gelir dağılımını düzeltmesini beklemiyorduk zaten. Ki onların öyle bir misyonu da yok. Ama şimdi e, vekilim de söyledi. İki grup var e, burada e, Hafize Gaye Erkan'ın bu uygulamalarına karşı gerçekten ciddi reaksiyon gösteren. Birincisi AK Parti kökenli olup içeride eski bürokrasiden kalanlar çok ciddi rahatsız oldular birinci günden itibaren. Ben çok yakın içerideki kaynaklardan biliyorum bunu. Çok ciddi bir tepki var. İkincisi, hakikaten bu anlatılanlar, bu iddiaların varlığı da çok büyük rahatsız edici. Yani kabul edilebilir bir durum değil. Ama sıkıntımız şu. Şimdi bakın, biz Türkiye'ye yabancı sermaye getirsin diye bu insanları seçtik e, ya da AK Parti yönetimi seçti koydu. Ama ne yazık ki yabancı sermaye de gelmiyor. Niye gitti Hafize Hanım? Çünkü Türkiye'ye yabancı sermaye gelsin. Yabancı sermayenin gelmesi ne demek? Dolar kurunun artış hızını düşürerek enflasyonun trajik noktalara gitmemesini amaçlıyorlar. Çünkü kur yukarı giderse ne yazık ki yirmi yıldır dışa bağlı bir ekonomide kur yukarı, enflasyon yukarı. Neden? Girdi maliyetlerimiz yukarı. Ne yazık ki bunu ama başaramadıklarını görüyoruz. Nasıl görüyoruz? Menkul kıymet istatistikleri, yine Merkez Bankası'na dönelim bakalım. E şimdi ben baktığımda son bir aya devlet iç borçlanma senetlerine, yani tahvillerine bir yabancı teveccühü olacak ki, bir dolar euro girişi olacak ki içeride siz kuru tutabilin.
E bakıyorum yirmi iki on ikide ne kadar girmiş biliyor musunuz? otuz üç milyon. yirmi dokuz on ikide beş milyon. Ayın beşinde, beş Ocak'ta net çıkış yaşamışız. Bakın biz giriş beklerken net çıkış yaşamışız. kırk beş milyon dolar para çıkmış. Ayın on ikisinde çok sürpriz bir şekilde dört yüz milyon dolar para girmiş. Tablonun söylediği şu. Bakın yabancı yatırımcı hala Türkiye'ye güvenmiyor.
E ama gitmiyoruz bile.
Hala Türkiye'de acaba...
Ne Amerika Birleşik Devletleri'ne ne Davos'a gittik. Millet orada cayır cayır yatırımcı ararken bizler gitmemeyi tercih ettik. E, zaten tek misyonu e, bakanın bu değil mi? Yatırımcı çekmek, ikna etmek değil mi? Yani başka ne etkisi var? Yani B D D K, S P K hiçbir şey kendisine bağlı değil.
Şimdi Sayın Şimşek de Erkan da umutsuz bir şekilde onu yapıyor. Ben şimdi Sayın Şimşek'in yaptığı işlere kötüdür diyemem ama eksiktir. Yani işte mesela e, bütçe yapıyor, tasarrufu unutuyor. Tamamen halkı limon gibi sıkarak, firmaları limon gibi sıkarak vergiler, zamlarla AK Parti'nin yaptığı son beş yıldaki o devasa açıklardan doğan zararı kapatmaya çalışıyor ama normalde bunun yapılması lazım. Ama hep eleştiriyoruz, diyoruz ki yanına tarımı koyun, yanına sanayiyi koyun. Şimdi yapılan hata şu, kısaca toparlayıp hemen sözü yine vekilime vereyim.
Peki.
Bakın bu yönetim eğer bir Hafize Gaye Erkan e, bir şekilde uzaklaşırsa bizim içimizdeki bu tartışmaları biz belki idrak edebiliriz. E, yaptıkları çok büyük yanlışlar vardır ama diyecekler ki işte bakın Türkiye'ye Merkez Bankası Başkanı dayanmıyor. E peki bunu atarken neden çok detaylı bir şekilde bu işleri bir protokole bağlamadınız? Neyi yaparsın, neyi yapamazsın ya da sonsuz bir özgürlük alanı nasıl veriyorsunuz? E şimdi bu hanımefendi gitse yabancı yatırımcı, söyledim rakamları zaten gelmiyor. Diyecekler ki aa Türkiye'de işte yine e, Cumhurbaşkanı'nın e, işine gelmedi. Demek ki Merkez Bankası başkanlarını alıyor. Hadi arkadaşlar biz buraya iki bin yirmi sekize kadar gelmeyelim dedikleri zaman işte burada bakın siz kuru kırk lirada kırk beş lirada bile tutamazsınız. Bunun Türkçe tercümesi de hiperenflasyondur. Dolayısıyla bizim burada ameliyat yaparken bir şeyleri değiştirirken bile artık çok dikkatli olmamız gerekiyor. Dolayısıyla yabancı yatırımcıyı ikna edemiyoruz. Niye edemiyoruz? Çünkü Yargıtay'ıyla Anayasa Mahkemesi kavga eden bir ülkede hukuk dışarıya sorunlu yansıdığı zaman biz de konuşuyoruz bu yatırımcılarla. Kendilerini, kendilerini güvende hissedip gelmiyorlar.
Evet.
Gelmedikleri için de az önce rakamları verdim. Türk tahvillerine hiçbir talep yok. Çok küçük paralar. E bununla da zaten siz kuru kısa vadede kontrol altına tutamazsınız. Ama ben hem köşemde hem YouTube kanalımda defalarca Sayın Şimşek'in danışmanlarına seslendim. Dedim ki roadshow'a gidiyorsanız sizin elinizde bir done olması lazım. Nedir bu? Sadece faiz artırarak Türkiye'ye yabancı sermaye çekemezsiniz. Size siyasetin, AK Parti'nin siyasi kanadını yöneten, adını da söyleyelim, Sayın Cumhurbaşkanı'nın siyasi desteği lazım.
Eğer bu destek verilmezse, halkın iradesiyle seçilmiş bir vekil hala hapishanedeyse, siz gazetecilerle kavga ediyorsanız, içeride hala bir gerginleşme, siyasi kutuplaşmayı bir siyasi taktik olarak alıyorsanız, kusura bakmayın, bu faiz artırımlarına bakarak kimse buraya gelmez. Ve rakamları söyledim, gelmiyor da. Ve Sayın Şimşek'in bir eksiği var, o da şu: tarım ve sanayide bir takım reform programlarını hazırlayıp o roadshow'larda yabancının önüne çıkması gerekiyordu ki, aa evet enflasyon Türkiye'de inecek diye insanları ikna edebilsin. Kuru kuruya yurt dışına gidiyor Merkez Bankası Başkanı ve Hazine Bakanımız ama sıfıra sıfır, elde var sıfır.
Elleri boş dönüyor.
Hele bir de böyle gergin hikayelerin duyulması inanın çok kötü.
Peki. Büyük dezavantaj.
Ben çok üzüldüm.
Peki şimdi tekrar Turhan Çömez'e dönmek istiyorum. E, aslında konuları ayrı ayrı daha geniş konuşacaktık ama zamanlamayla ilgili ufak bir problem yaşadık. Dolayısıyla hızlı hızlı sormak istiyorum. Turhan Çömez, e, bir randevu talep ettiniz Hafize Gaye Erkan'dan. Hangi soruları yönelteceksiniz? Aldığınız yanıtlar neticesinde nasıl bir yol haritası izleyeceksiniz? Ben de bu sefer e, Evren Devrim Zelyurt gibi bir sorumluluk yüklemek istiyorum. Bu ülkenin bir vatandaşı olarak sizlere, e, milletin vekilisiniz. Dolayısıyla biz ulaşamıyorsak siz gittiğinizde ve o sorulara yanıt aldığınızda nasıl bir e, politika izleyeceksiniz?
E, Alev Hanım, ortaya koyduğumuz iddiaların hepsi doğru. Bir kere onun altını çizeyim. Yani rastgele kulaktan dolma bilgilerle bu e, ağır iddiaları ortaya koymadık. Kurum içerisinden e, birkaç farklı kaynaktan ve kanaldan bilgiler e, ortaya konan iddiaların hepsinin doğruluğunu vurguluyor. Bu çok vahim bir durum. Dolayısıyla e, özel kalemiyle benim asistanım görüştü. Önümüzdeki hafta e, Amerika'dan döneceği söylendi. Kendisinin e, yirmi beşinde Amerika'ya korumalarıyla beraber gittiği ifade edildi. Dolayısıyla döndüğünde e, randevu uygulandığında veya hayata geçtiğinde ben kendisiyle görüşeceğim. Birincisi bu uygulamanın, bu yaptığı işlerin e, doğru mu yanlış mı olduğunu soracağım. Hatta göster bana diyeceğim bu odaları. Nereleridir bunlar? Babana, çocuğuna yaptığın odalar nereleridir? Bunlar doğru mu yanlış mı? Bunu soracağım. İkincisi, doğruysa, doğruysa niye böyle bir uygulama yaptın diyeceğim. Ardından da bu görevi bırak, istifa et. Bu anlayışla, bu tavırla, bu tavırla, bu davranış biçimiyle senin bu görevi yapman mümkün değildir diyeceğim kendisine. Vaktim varsa Sayın Zelyurt'a bir küçücük bir şey eklemek istiyorum. Kendisini çok yakından takip ediyorum. Ekonomiye gerçekten çok hakim ve milli bir ekonomi konusunda ortaya koyduğu fikirler son derece değerli. Küçücük sahadan bilgi vermek istiyorum. Kapı kapı dolaşıyorum Balıkesir'de. Birkaç not. Tarım arazilerinin çoğu yabancılara satıldı Sayın Zelyurt Balıkesir'de. İnanılmaz bir şekilde yabancı şirketler geliyor, sahipleri belli değil. Aracıları Balıkesir'e koltuğunun altına aldığı dosyalarla köyleri dolaşıyorlar. Teker teker insanlar sözleşmeleri imzalayıp tapuları alıp gidiyorlar. Bu korkunç bir şey. İkincisi, ikincisi köyler boşaldı. Artık gençler yok köylerde. Tarım dediğiniz diye söylüyorum. Köylerde gençler kalmadı. Ortalama çiftçi yaşı elli sekiz ve köyler boşalmış durumda.
Tarım işçilerinin çoğu Afganlı ve Suriyeli. Çoğu Afganlı ve Suriyeli. Bunun altını çiziyorum. Hayvancılık çökmüş durumda ve artık zaten Türkiye genelinde istatistiklere bakarsak süt ineklerinin bir milyonunun geçen yıl kesime gittiği ortaya çıktı. yüzde on süt üretiminde bir azalma var. Seçim yatırımı yapmak için küçücük bir not, zamanınızı almayacağım. Bakın bir soru önergesi verdim ben e, ilgililere, e, Tarım Bakanı'na e, ama cevap vermedi. Soru önergem şuydu. Arkadaş sen seçim öncesi tarım kredi kooperatiflerinde piyasaya sürmek üzere elli bin ton, bir daha söylüyorum elli bin ton soğan satın almışsın, yüz bin ton patates satın almışsın ve bunları seçimden önce seçimden önce piyasaya sürerek fiyatları düşük tutmaya çalışacakmışsın. Bu doğru mu dedim, cevap veremedi. Hani var diye geçen seçimlerde soğan mı vatan mı diye bu tartışma bir daha yaşanmasın, fiyatlar yükselmesin diye bunu yapıyorlar. Maalesef maalesef yaptıkları işin ne anlama geldiğini de bilmiyorlar. yedi tane A K P'li büyük firmanın depolarında bu soğan ve patatesler ve bunların seçime kadar yüzde kırkı çürüyecek Alev Hanım. Böyle bir mantık olmaz, böyle bir uygulama olmaz. Bunlar vatana ihanet ediyorlar bu yaklaşımda. Geçtiğimiz günlerde Tarım Bakanı karar verdi, açıklama da yaptı. altı yüz bin büyükbaş hayvan ithal edeceklermiş. Bakın size şu anda Bandırma'dan sesleniyorum. Şurada arkamda liman var. Geçtiğimiz aylarda yüz bin angus ithal edildi bu ülkeye Brezilya'dan ve Uruguay'dan yüz bin angus. Yazık günah değil mi bu Türk çiftçisine? Bilinçli bir şekilde Türk çiftçisini bitiriyorlar. Ekonomi konusunda zerre kadar fikirleri yok. Ne yapacaklarını da bilmiyorlar. Tek dertleri seçimi kazanmak, iktidara yeniden tutunmak, rantı ellerinden kaybetmemek ve ne var ne yoksa peşkeş çekiyorlar. Önümüzdeki günlerde ne olur beni o zaman bir daha çağırın. Konuşmak istiyorum, feryat etmek istiyorum. Türkiye'nin bütün enerji kaynaklarını bu lanet olası Araplara satacaklar. Anlaşma imzalandı, yasa meclise geliyor. Yazıktır ve günahtır. Bu millete bu kadar ihanet edilmez. Bu kadar ihanet edilmez. Şimdi hastanelerin satılma görüşmeleri var. Hangi hastane olduğunu araştırıyorum. Birkaç güne kadar öğreneceğim neresi olduğunu. Bu yapılan şehir hastanelerinde Katarlara satıyorlar. Satılmadık hiçbir şey kalmadı. Bildikleri bir tek şey var, bu ülkeyi satmak. Yazıklar olsun bu anlayışa. Onun için topyekün siyasetin hangi e, kulvarında olursak olalım, hangi yelpazesinde olursak olalım, hangi görüşe sahip olursak olalım, hepimizin Türkiye'nin ulusal çıkarları için, Türkiye'nin geleceği için, yavrularımız için doğruları haykırmamız lazım. O sebeple Sayın Zelyurt'un da tutumunu ben bir kez daha teşekkür ediyorum ve takdirle karşılıyorum.
Sağ olun vekilim.
Evren Devrim Zelyurt, ben sözü direkt size bırakayım. E, Turhan Çömez çok önemli noktalara dikkat çekti. Katılır mısınız? Hemen sorayım.
Şimdi bakın, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Ankara'da çiftçinin lobisini yapan Turhan Çömez gibi vekillerimizdir.
Şimdi ama onların sayısı da çok az. Oysa bankacılık sistemi, bakın regülasyonlar üstüne geldiğinde isyan ediyorlar. Hemen tak o regülasyonlar hafifletiliyor. Sanayi, faizler artıyor. Sanayi odaları, ticaret odaları isyan ediyor. Hemen o faizleri ne diyor Merkez Bankası? Ben sıkılaştırmada sona geldim. Peki tarım, çiftçi, besici, bunların lobisini yapan, bunların çıkarlarını koruyan yok mu? Çok sayılı vekillerimiz bu işi yapıyor. Ama bakın bindikleri dalı kesiyorlar. Yabancılara geçen araziler diyoruz ve şöyle bir rakam vereyim ben de vekilimi desteklemek için. Buğday mesela, değil mi? Buğday üretiminde AK Parti geldiğinde doksan üç milyon dönüm üretim varken şimdi altmış altı milyon dönüme düşmüş. Toplam tahıl olarak baktığımda yüz otuz sekiz milyon dönüm iki bin iki yılında ektiğimiz arazi var. Şimdi düşmüş yüz on iki milyon dönüme. Bu kadar büyük bir kayıp. İşte vekilim dedi elli sekiz yaşında çiftçi ortalaması. on yıl sonra bizi kim doyuracak? Mustafa Kemal Atatürk boşuna mı dedi köylü milletin efendisidir diye. Bakın bu neden önemli? Bugün yapılan programın başarılı olması için enflasyonun düşmesi şart. Yabancı iki şeye bakacak Mart'ta, Nisan'da. Türkler enflasyonu düşürebiliyor mu ya da düşürmek için bir programları var mı? İki, içeride hukukun durumu ne durumda? Eğer siz gıda fiyatlarını düşüremezseniz enflasyonu düşüremezsiniz. Haberlerde veriyorsunuz dalda bir lira, pazarda yirmi lira, mandalinadan, limondan bahsediyoruz. Her gün rekor kıran zeytinden, zeytinyağından, etten bahsediyoruz. iki bin iki yılında yaptığımız ithalatla şimdiki ithalata bakıyorum, büyükbaş hayvanda iki bin tane ithalat yaparken beş yüz seksen dört bin baş ithal etmişiz iki bin yirmi üçte. Bu tamamen bir beceriksizlik, bu tamamen iş bilmezlik, bu tamamen tarımın ve sanayinin unutulması demek.
Ama girdi maliyetlerinde sıkışıyor o konu herhalde e, Evren Devrim Zelyut.
Üretimden koptuğunuz zaman
Yani bir noktada girdi maliyetleri katlanıyor, dolar kurunu baskılayabilme çabası içerisindeler ama o da söz konusu olmuyor. E, acaba gelinen noktada bir e, doları serbest bırakma gibi bir politikaya gidebilirler mi?
şimdi
Böyle doksan dört iki bin bir krizlerini bir hatırlayalım. Bir devalüasyonu riskini alırlar mı? Mesela seçim öncesi hiç sanmıyorum ama yine de bir sorayım.
Alev Hanım zaten bakın serbest bırakma değil, tutamayacaklar.
Tutamayacaklar.
İstese de tutamayacak.
Hı.
Türkiye'nin kısa vadeli dış borcu rekor kırdı. Bir yıl içinde iki yüz yirmi altı milyar dolar ödemem lazım.
Evet.
Benim Merkez Bankası kasamda kırk beş elli milyar dolar eksi var. Şirketlerim deli gibi borçlanıyor. Giderleri gelirlerinden fazla. Bu dışa bağlı üretim modelini iki bin on beşten beri söylüyoruz. Değiştirin. Çin'den, Hindistan'dan, Almanya'dan yarı mamul alarak siz üretim yaptığınız zaman dolar da bir girdi yerine e, girmiş oluyor.
Kur yukarı gittikçe de bu insanlar düşük teknolojili üretim yaptıkları için zaten rekabet edemiyorlar. Verimlilikler yerlerde sürünüyor. Haliyle içeriye dönüyor, diyor ki düşük teknolojiyi de dışarıya satmak için ya kuru yükseltelim. Zaten elimizde dolar yok, dolar kıtlığı var. Devalüasyon yapmalarına gerek yok. Enflasyon en az yüzde kırk arttığı zaman şu an yüzde otuz lira olan kuru yüzde kırk daha yukarı arttıracaksınız. kırk beş lira gibi bir rakam olacak yani. Durum birazcık sıkıntılı. Ana hata şu: sadece enflasyonu finansal bir ekonomiyi değerlendirerek çözmeye çalışmak, faiz artırımlarıyla çalışmak beyhude bir çabadır. Burada gıda fiyatlarını düşürecek, sanayiyi millileştirecek projeler, programlar gündeme alınmadığı için biz bir kısır döngünün içinde kaldık ve bu enflasyon bizim yakamıza yapıştı. Sanayi ve tarımda reformlar yapılmadıkça da bizle beraber gelecek.
Çıkış yok gibi. Peki iki dakikam var. Son kez Turhan Çömez'e sözü bırakmak istiyorum. Teşekkür ediyorum Evren Devrim Zelyut. Şimdi seçime gidiyoruz. Bir önceki seçimde acaba ekonomi mi anahtarı olacak seçimin diye konuşuyorduk. Pek de öyle olmadı gibi. Bir kara propagandaya maruz kalındı. Zor bir, adil olmayan bir seçimle karşı karşıya olduğumuz üzere tartışmalar yaptık. Bu seçimde ekonomi başat konu olur mu?
Ekonomi başat konu olmasın diye her şeyi yapacak. E, MİT raporunu boşuna yayınlamadılar. Gazetecilere boşuna servis etmediler. Türkiye'de yeni tehdit algıları yaratarak sanal gündemlerle ekonomiyi sevk ve idare etmeye çalışacaklar. Çok kısa bir şey özetleyeceğim. Eminim Sayın Zelyurt bununla ilgilenecektir. Çünkü önemli bir ayrıntı.
Lütfen.
Seçime kadar ekonomiyi büyük bir sarsıntıdan kurtarmak için, fiyat artışını engellemek için patates, soğan ve ette yaptıklarını anlattım. Bakın geçen seçimlerde ne yaptılar? O dönemde buğdayın fiyatı yedi yedi buçuk lirayken bunlar fabrikalara, un fabrikalarına dört buçuk liradan buğday verdiler. İthal ettikleri buğdayla ve Türkiye'den aldıkları, Türk çiftçisinden aldıkları buğdayı sübvanse ettiler. Çünkü ekmek fiyatlarının yükselmesini seçim öncesi istemiyorlardı. Ucuz fiyatı bulan fabrikacı, fabrikatör veyahut da e, un fabrikaları çok miktarda, bol miktarda e, buğday aldı ve bunu işte ucuz fiyattan ekmek sattılar. Bu arada ne oldu biliyor musunuz? Depolar doldu. Yani e, fabrikaların depoları doldu. Geçtiğimiz aylarda seçimin hemen sonrasında yine başladılar ithalatta. E, Rusya'dan ve Ukrayna'dan bol miktarda buğday ithal ettiler ve ithal ettikleri buğdayları götürdüler, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin silolarını doldurdular. Bizim zavallı çiftçinin e, buğdayına yer kalmadı. Çiftçinin buğdayı alınmadı. Alınmadığı için o dönemde yaşanan dramları bir programda anlatsam kahrolursunuz. Bir Türk çiftçisine bu kadar nasıl ihanet edilebilir diye içiniz acır yapılanlara. A K P'den aldıkları referans kağıtlarıyla gitti bazı çiftçiler de ürününü öyle satabildi Toprak Mahsulleri Ofisi'ne. Bu arada ne oldu?
Çiftçinin ürünü elde kaldık, kaldığı için biz çok bastırdık. Alın bunları diye en son aldıklarını ne yaptılar biliyor musunuz? Bandırma'daki Merinos çiftliğinin bahçesine sokağa döktüler, toprağa döktüler. Gittim görüntülerini koydum. Tonlarca, on binlerce ton buğday telef oldu gitti. Yazıklar olsun bu anlayışa. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde fiyatlar artmasın diye ellerinden geleni yapacaklar. Sanal gündemlerle, sahtekarlıkla, yalanla, dolanla bu milletin kafasını enfekte etmeye çalışacaklar. Bilmiyorum Sayın Zelyurt katılırım ama benim sahadan gördüğüm şu ki seçimden sonra Türkiye'yi bu çapsız anlayışla korkunç bir ekonomik felaket bekliyor. Büyük endişe duyuyorum, paylaşmak istiyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Evren Devrim Zelyurt, eklemek istediğiniz var mıdır Turhan Çömez'in sözlerine? Kapatıyoruz programımızda.
Vekilim haklı çünkü ben ekonomiye hem reel hem finansal kesim olarak bakıyorum. Dediğim gibi reel kesim tel tel dökülüyor, desteklemiyor enflasyonu düşürmek için herhangi bir projeyle. Finansal kesimde de para miktarı deli gibi artıyor. Seçimden önce aslında güya sıkı para politikası yapılıyor ama Merkez Bankası'nın M üç para arzı on dört trilyonu açtı, aştı. Bu çok büyük bir enflasyon. Haliyle e, faizler de düşecek. Finansal kesimde de proje çok iyi gitmiyor, program iyi gitmiyor para miktarı arttığı için. Haklı vekilim, yani e, yerel seçimlerden sonra enflasyonun çok daha trajik noktalara gideceğini göreceğiz. Ne yazık ki.
Peki, bir başka programda elinde bir miktar parası olanın o parayı nasıl değerlendirmesi gerektiğini, borsadaki gidişatı, bunların hepsini ve yatırım e, konusunu konuşuruz. Evren Devrim Zelyurt, çok teşekkür ediyorum. E, Turhan Çömez, çok teşekkür ediyorum.
İyi yayınlar.
Hafta sonu erken saatlerde katıldınız.
Sağ olun, çok teşekkürler. İyi yayınlar, saygılar. Hoşça kalın, teşekkürler.